Geldiniz arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte canlı yayında nasıl abone olanın ismi çıkarılır onu göstereceğim. Öncelikle bunu yapmadan önce tabii ki de OBS'imizi açalım. Çünkü bize yayın yapmak için OBS lazım. Şimdi arkadaşlar deneyeceğim hatta size. Öncelikle arkadaşlar OBS'imiz açılırken biz Google'ımıza girip Twitch Alert yazıyoruz. Alert doğrusu. Pardon. Alert yazıyoruz ve en üstte çıkan Stream M Bliss bak pardon Streamlabs diye bir şey çıkıyor. Okuyamadım. Ona tıklıyoruz. En üstte zaten o vardır. Büyük ihtimal. Sonra arkadaşlar burada sizde bu olacak. Ben belki burayı sansürlerim. Neyse. Şimdi buradan login to start, login to get started diyorsunuz. Ve sizde böyle bir yer gelmiyor tabii ki de. Önünüze birkaç tane seçenek gelecek. YouTube'dan, yani YouTube platformundan girin bence. Ben oradan girdim arkadaşlar. Sonra buraya bu sayfası açıldığında buralar böyle olacak. Sonra siz buradan size tabii İngilizce olacak. Ben de anlamanız için İngilizce yapayım. Bir dakika, İngilizce. Buradan widgets'leri açıyoruz ve Alert Box'a tıklıyoruz. Burası yükleniyor arkadaşlar. Bu sayfa biraz daha yükleniyor, bekleyin. Evet. Yüklendi. Benim internet hızı biraz kötü. O yüzden hemen yüklenmiyor olabilir. Sizde daha hızlı olabilir belki de. Burada biraz bekleyeceğiz, evet. Benim tercihim, yani benim önerim bu. Yani bunu seçin ilk başta. Tabi burada sizde burada başlayacak. Azıcık aşağı gelin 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 gelin. Abi ya kastı. Evet. Şu an kasıyor, neyse. Uğraşmayalım fazla Google'la. Şu an bir mouse kasmıyor farkındaysanız. Neyse. Fazla uğraşmayalım. Buradan arkadaşlar sizin yapmanız gereken bunu seçip Subscribers'tan, yani Subscribers'a basıp, yani seçenek olarak bastıktan sonra arkadaşlar buradan hiçbir şey elemiyoruz. Aşağı geliyoruz. Buradan bu name'i de silmiyoruz böyle arkadaşlar. Bu name burada kalacak. Burada İngilizce bir şey yazacak arkadaşlar. Siz bu İngilizce şeyi buradan silip bu name'i ve parantezleri silmiyoruz. İngilizce şeyi silip buradan arkadaşlar yerine ne istiyorsanız onu yazın. Ben aramıza hoş geldin gülücük yaptım. Buradan yazı tipini seçiyorsunuz. Ben Wiggle öneriyorum. Ve geliyoruz en mükemmel yere. Buradan image var burada, bakın. Change media diyoruz.
Ve image'e basıyoruz buradan stock files'tan. Şurada hemen bunlar seçenekler var arkadaşlar. Benim size önerim, bakın bu güzel bir şey. Sonra bu da güzel. Bu da güzel abi. Yani daha bir sürü güzel şey var. Fakat ben bunu kullanıyorum abi. Ben bunu kullanıyorum. Bakın burada Ahri var. Yine bir Ahri var. Ben bunları yeni görüyorum bu arada. En altta Canon var. Amaçsız abimiz kullanıyor bunu. Buradan ona da selamlar. Videoyu izlerse her selamımı duymasını isterim. Tabi neden izlesin ki, o biliyor zaten. Neyse. Burada zombi var, öneriyorum. Fakat en önerdiğim Pikachu'lar. Yani kendi şeyim. Seçtikten sonra abi hop select'e basıyoruz bir kere. Sonra abi buradan change media'ya basıyoruz. Buradan sesleri ayarlıyoruz. Ben sesi değiştirmeyeceğim. Benim sesim güzel. Benim ses hangisi derseniz bu. Bir dakika. Aynen geldi. Bir de buradan dinleteyim size. Yani bu ses bence güzel yani. Daha fazla bir şey ellemiyoruz. Ben buraya büyük ihtimal sansür koyacağım. Çünkü neden bu yani sansür koymamı yani buraya neden sansür koydularsa bizim de o sebepten sansür koymamız lazım yani. Yok sansür koymazlardı. Burada click to show widget diyoruz. Ve buradaki şeyi full kopyalıyoruz. Kopyaladık ve OBS'imize geliyoruz arkadaşlar. Buradan artı yerine tıklıyoruz. Bende var arkadaşlar bu. Buradan Browse Source'a basıyoruz. Tamam diyoruz. Bende olduğu için şu anlık bir şey yapmayacağım. Burada kendi web sitesinin URL'si var. Buradaki URL'yi silip kendi URL'nizi CTRL V ile, yani oradan kopyaladığınız daha deminki sansürleri kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz ve hiçbir şey ellemeden arkadaşlar tamam'a basıyoruz ve oluyor. Ben bunu buradan bir sileceğim. Kaldır. Evet. Sonra olup olmadığını anlamak için arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Test subscribers. Subscribe yapıyoruz. Basıp OBS'imize geliyoruz. Evet. N`aSonny aramıza hoş geldin. Gülücük işareti geldi. Name yazan yer işte bu yüzden önemli. O yüzden silmiyoruz. Name yazan yere abone olan kişinin ismi çıkıyor. Buradan donate'lere, sonra sponsorları ve süper chat'leri deneyebilirsiniz. Yani ayarlayabilirsiniz. Ben burada sadece aboneleri ayarlamayı gösterdim sizlere. Umarım yararım olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.